E Y T'li çalışanlara emeklilik zorunlu mu? E Y T kapsamında emekli olanlar çalışmaya devam edebilir mi? İşte yanıtı. Emeklilikte yaşa takılanlar, E Y T yasasının iki bin yirmi üç yılının Ocak ayında yürürlüğe girmesi beklenirken, emekli olacak vatandaşlar, E Y T kapsamında emekli olanlar çalışmaya devam edebilir mi? E Y T'li çalışanlara emeklilik zorunlu mu? E Y T'liler maaşlarında kesinti olur mu? Sorularına cevap arıyor. Sosyal güvenlik uzmanı Özgür Kaya, bilinmesi gerekenleri açıkladı. Gelecek yılın Ocak ayında yürürlüğe girmesi beklenen emeklilikte yaşa takılanlar, E Y T yasasında geri sayım başladı. E Y T ile emekli olma hayali kuran yüz binlerce vatandaş, E Y T'li çalışanlara emeklilik zorunlu mu? E Y T'liler maaşlarında kesinti olur mu? Sorularının yanıtı araştırıyor. Sosyal güvenlik uzmanı Özgür Kaya, emeklilikte yaşa takılanlar, E Y T ile ilgili sorulara yanıt verdi. Peki, E Y T kapsamında emekli olanlar çalışmaya devam edebilir mi? Özgür Kaya'nın açıklamasına göre, E Y T ile emekli olanlar isterlerse çalışma hayatına devam edebilir. Burada karıştırılan iki nokta bulunuyor. Sosyal güvenlik hakları ve iş hukukundan doğan haklar. Çalışma hayatına devam etmek, sürdürmek iş hukukunu ilgilendiren bir kavram. Emeklilik ise sosyal güvenlik mevzuatında yer alan bir düzenleme. Sosyal güvenlik mevzuatına göre emeklilik haklarını elde etmiş bir kişinin iş hukukundan doğan haklarını sonlandırmadan, yani emeklilik için gerekli olan iş akdi feshini gerçekleştirmeden emekli olma şansı yok. Kaya'nın paylaştığı bilgilere göre, iş akdini sonlandırdıktan sonra sosyal güvenlik haklarından doğan emeklilik hakkı elde edilebilir. E Y T'li bir kişi çalıştığı iş yerinde kendi istediğine göre çalışmaya devam edip etmeme kararını verebilir.